Asgari, döndüm.
Merhaba Kion.
Eğitime devam etmek istiyorum.
Elbette. Harika bir ilerleme kaydettin. Ama unutma, ancak kükremeden tamamen vazgeçmek isteyen biri onu gerçekten öğrenebilir.
Seni anlıyorum. Kükremeyi bırakmaya hazırım. Koruyuculara onsuz liderlik edebilirim.
Tamam. Yakında Kion, kükremenin yapabileceği her şeyi öğreneceksin.
Son saldırı bir felaketti.
Aslan koruyucular giderek daha mı iyi oluyorlar ne?
Sorun Kion. Eskisinden daha da güçlü. Onu hiçbir şey şaşırtmıyor.
Evet, diğerleri de her emrine uyuyor.
İkinizi bilemem ama ben neredeyse pes edeceğim.
Pes etmek mi? Anne Binturong asla pes etmez. Siz de edemezsiniz.
Etmez miyiz?
Ben ederim. Bazen tabii.
Hiç merak etmeyin. İşler bundan sonra farklı olacak.
Aa, öyle mi? Nedenmiş o?
Çünkü destek kuvvetlerimiz var.
Anne!
Bir oklu kirpi.
Evet, bu şartları eşitler.
Smun, istediğim gibi diğerlerini buldun mu?
Aa, evet anne.
Hala etkilenmedim.
Biraz bekle.
Merhaba Makucha.
Epeydir görüşmedik.
Oo, evet. İşte şimdi oldu.
Evet, yakında nadir hayvanlarla besleneceksiniz. İntikamımı alacağım ve hayat ağacı bizim olacak.
Kükremenin gücü muazzamdır. Duygularını kontrol edersen çok da hassas olabilir. Şimdi sakin ol, odaklan ve kükre.
Vay be!
Aferin Kion. Bu yeteneği hızlıca öğrendin.
Teşekkürler. Sakin kalmayı öğrenmek için yardım aldım ve gerisini öğrenmek istiyorum.
Pekala.
Gökle toprağın ortasındasın. Hükmetebilirsin hepsine. Kendini dinle, gücünü bul. Önemli kükremenin gücü, kükremenin gücü, kükremenin gücü. İçinde yaşar, seni sarmalar, hiç görmediğin şekilde. Kükremenin gücü, kükremenin gücü. Gücünü fark etsen de daha var geride. Öfkeden, korkudan özgürleş. Ve kontrol sende olsun her zaman. Kükreme uzaklara gider daima. Etkilenir her şey çevresinde. Kükremenin gücü, kükremenin gücü. İçinde yaşar, seni sarmalar, hiç görmediğin şekilde. Kükremenin gücü, kükremenin gücü. Gücünü fark etsen de daha var geride. Kükremenin gücü.